Merhaba, Enfes Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı pizza yapacağız. Artık dışarıdan pizza siparişi vermeye son. Evinizde kendiniz yapın. Hem daha vitaminli hem içine neler konduğunu da biliyorsunuz. Evet, şimdi pizzamızın yapılışına başlıyorum. Öncelikle iki su bardağı unumu kabıma eliyorum. Evet, unumu eledikten sonra ortasını hafifçe açıyorum. Bir paket kuru mayamı koyuyorum. on grama denk geliyor. Ve daha sonra biraz karıştırıyorum. İçerisine vitaminli olsun diye yarım çay bardağı sütümüzü koyuyorum. Ilık süt. Biraz daha karıştırıyorum. Ve daha sonra bir su bardağı ılık suyumuzu yavaş yavaş. Yumuşak hamur elde edeceğim ama ele yapışmayacak bir hamur olacak. Tahminen kulak memesi kıvamında olacak. Bu verdiğim ölçüler bir tepsi için geçerli. Bir tepsilik yapacağım ben. Siz iki tepsi istiyorsanız iki katına çıkaracaksınız. Üç tepsi istiyorsanız üç katına çıkartabilirsiniz. Yavaş yavaş ılık suyumu ekliyorum. Karıştırırken suyumu da ekliyorum. Bir su bardağı ılık su. Tabii bu sırada bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve su ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurum kıvamını aldı. Bakın, suyumdan da yaklaşık iki parmak su kaldı. Hamurumu da göstereyim. Bakın, kıvam böyle. Çok yumuşak ama ele yapışmıyor. Ve şimdi hamurumu bir saat kadar dinlendiriyoruz mayalanması için. Üzerine streç filmle kapatacağız.
Evet. Streç filmle kapatıp bir saat kadar mayalanması için dinlendiriyoruz. Bu şekilde. Evet, domates sosumuz için, hamurun üstüne süreceğimiz domates sosu için dört adet domatesimizi rendemizin büyük tarafıyla rendeliyoruz. Domatesin içine koymak için üç tane küçük boy biberimizi de doğruyoruz. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. Ve domatesimizin içine koyuyoruz. Evet, şimdi iki çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Ve son olarak bir çay bardağının dörtte üçü kadar sıvı yağımızı içine koyup karıştırıyoruz. Evet, domatesli sosumuz hazır. Şimdi ben kaşar peynirimi rendeleyeceğim. Bunun kaşar peynir, sucuk, zeytin veya isterseniz mısır da koyabilirsiniz ama ben mısır koymayacağım gibi malzemeler sizin damak zevkinize göre olacak arkadaşlar. Bol seviyorsanız bol koyun, az seviyorsanız az koyun. Şimdi ben kaşar peyniri rendemin büyük tarafıyla rendeleyeceğim. Daha sonra sucuğumu yuvarlak yuvarlak kesip ortadan ikiye ayıracağım. Ve zeytinlerimi dilim dilim koy-, koyacağım. Evet, şimdi haydi geçelim öbür malzemelerimize. Evet, tepsimizi aldık ve sıvı yağ döktük. Sıvı yağımızı şimdi yay-, yayıyoruz. Bu pizza anne pizzası. Gerçekten o kadar güzel tadı oluyor ki ince ince. Ve anneler genelde yağlı kağıt kullanmazlar. Ben de o yüzden sıvı yağ koydum ve sıvı, sıvı yağımı yaydım. Şimdi mayalandırdığım hamurumu üzerine koyuyorum ve devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Ve açıyorum. Hamurumu alıp Tepsime koyup tepsimin içinde her yere gelecek şekilde yayıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tepsimde ip ince ve tam geldi. Ben ince pizza seviyorum ama siz kalın seviyorsanız tabii iki su bardağı unla değil de üç su bardağı unla da yapabilirsiniz. Ve yağladığım tepsi, tepside daha güzel oluyor. Ve şimdi üzerine hazırladığım sosu döküyorum. Biberli sosumu, domates sosumu ve yayıyorum. Evet, domates sosumu serptikten sonra üzerine rendelediğim kaşarları serpiyorum. Her yere gelecek şekilde. Ben bol kaşarlı sevdiğim için bol bol yaptım. Siz dediğim gibi tercihe göre bu şekilde. Evet, bu şekilde döküyoruz. Daha sonra üzerine sucuklarımı diziyorum. Evet, şimdi son olarak dilimlenmiş zeytinlerimi koyacağım. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Bu size kalmış. Dediğim gibi mısırları isterseniz koyun, isterseniz koymayın. Ben koymuyorum. Koyarsanız da bu zamanda koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben anne pizzası yapıyorum çünkü. Ve mısır yok. Evet, bu şekilde. Bu şekilde pizzamız fırına gitmeye hazır. Görüyorsunuz. Şimdi yüz doksan derece fırında kekimiz kızarana, kaşar peynirimiz eriyene kadar pişiriyoruz.
Pizzamız servise hazır. Gördüğünüz gibi anne pizzası. Çok güzel, çok ince. Harika. Hatta şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Bakın. Evet, şimdi pizzamızın altına bakıyoruz. Bu şekilde kızarması gerekiyor. Bakın. Çok güzel oldu.
Görüyorsunuz çok güzel kızardı. Muhteşem. Tabii daha az kızarmasını istiyorsanız daha az tutabilirsiniz. Ama benim için bu harika. Kaşar peynirinin tamamen erimesi, kızarması. Şimdi pizzamızı dilimlere ayırıyoruz. Kare şeklinde ben servis yapacağım. Siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kare parçalara ayırıyorum şimdi. Yanlamasına kestim. Şimdi bir de boylamasına üç parçaya ayırıyorum. Bu şekilde. Evet. Çok rahat şekilde ayrıldı. Görüyorsunuz. Çok güzel oldular. İnceliğine bakar mısınız? Harika. Ve altına da farkındaysanız tepsime de hiçbir türlü yapışmadı. Bakın. Çok rahat çıkıyor tepsimden. Ve altında hiçbir şey kalmıyor. Çok güzel ayrıldı.
Evet, pizzamız servise hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Anne eli değmiş gibi. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, Instagram'dan Enfes Lezzetler sayfasını takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Enfes lezzetlerle kalın.